Evet, birinci soruda neler yapacağız? Bakalım. Şimdi siz de çözüp sohbetten atın cevabınızı. Evet, burada ne var? Yanda verilen dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre karedir. Dikdörtgenin kısa kenarları santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevre uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunur. Şimdi dikdörtgen alanı nasıl buluyoruz? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Kısayla uzunun çarpımı kırk sekiz santimetre kare. Şimdi o zaman bunlara ne yapman lazım? Değer vermen lazım. Değil mi? E, o zaman en büyük değer ne olur? kırk sekize bir vereceğin değer. kırk sekiz çarpı bir. En küçük değer ne olur? En yakın değerdir. sekiz ile altı, altı ile sekiz. O zaman en büyük değer. E, çevre uzunluğu nedir? İkisini topla. kırk dokuz. kırk dokuzda ikiyi çarp. dokuz kere iki on sekiz. Elde var bir. doksan sekiz. sekiz ve altı da verebilirsin. E, on dört. on iki ile dördü versen on altı olur. Olmaz. Şimdi en küçük değer için en yakın değerleri seçersiniz. Bu önemli. En yakın değerler. altı artı sekiz on dört. on dört ile de ikiyi çarp. Çünkü kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı olduğu için yirmi sekiz. Evet. Var mı anlamayan?
Hocam en büyük neydi? doksan sekiz mi?
Yok.
Evet.
Tamam hocam.
Geçiyorum. Evet. ikinci soruda da şöyle bir soru var. Yapalım mı? Var mı bunu, bu tip sorular anlamayanlar?
Hocam burada zaten direkt EBOB'unu buluyoruz.
Ben bunu geçecek ya.
Bir dakika soruyorum. Herkes var mı anlamayan? Belki anlamayan vardır. Yağmur yapabiliyor musun bu tip soruları? Var mı yapamayan? Nasıl yapıyoruz bunu? Şimdi yedinin üzerine ne yazarsan bir olur. sıfır. üç x eksi dokuzu sıfır eşitliyorsun. üç x eşittir. Şu eksi dokuz buraya artı dokuz diye geliyor. Her iki tarafı üçe bölüyorsun. üçler birbirini götürüyor. dokuzu üçe böl. üç. X eşittir üçtür. Mantık. Kolay bir soru bu.
Hocam sınavda da bunlar çıkıyor mu? Basit şu.
Basit gelir zaten, evet.
Hocam cevabı neydi?
üç.
Evet, beşinci soruya bakalım. Evet, yapalım. beş tane kumbaranın her birinde yirmi beş kuruşluk madeni paralardan yüz yirmi beş üzeri dört tane vardır. Şimdi beş tane kumbara. beş tane. yirmi beş kuruş nedir? beş üzeri iki. Ve bundan da beş üzeri üçün yani yüz yirmi beşin dördüncü kuvveti tane kadar var. O zaman hepsini çarpmam lazım değil mi burada? beş tane kumbara, beş üzeri iki yirmi beş kuruş ve yüz yirmi beş üzeri dört yani beş üzeri üçün dördüncü kuvveti. Şimdi üstün üstü çarpılır. beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri on iki. Üstleri toplayalım. beş üzeri bir, iki daha üç, on iki, üç daha on beş. Evet. beş üzeri on beş olur. Var mı anlamayan? Tamam mıyız? Allah Allah. İnternetten mi kaynaklı artık? Neyse Kübra. Ondan dolayı düşmüş olabilirsin. Evet. Şimdi bakın. Bir daha anlatıyorum bu soruyu. Hoş geldin Yiğit. Evet. Şimdi soruda şunu söylüyor. beş tane kumbara beş. Her birinde yirmi beş kuruş. beş üzeri iki. Madeni paralardan yüz yirmi beş üzeri dört tane var. Toplam değerini bul. O zaman yüz yirmi beş ne? beşin üçüncü kuvveti. Üzerinde dört var. beş üzeri on iki olur. Neden? Üstün üstü çarpılır. Hepsini çarp. beş üzeri bir. beş üzeri iki. yirmi beş kuruş. beş üzeri on iki tane olduğu için. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsın. bir, iki daha üç. on iki, üç daha on beş olur. Anladık mı Damla? Evet. Mantık bu şekilde. Tamam mı Kübra, anladın mı? Evet. Söz almak isteyen parmak kaldırabilir tabii. Sesini açarız.
Şimdi bu soruda bir daha söylüyorum. Soruda beş tane kumbara. Her birinde bir kumbarada yirmi beş kuruşluklardan yüz yirmi beş üzeri dört tane olduğu için ne yaparsın? Çarparsın. En sonunda beş beş de çarparsın. Neden? Çünkü beş kumbara olduğu için toplam değerini bulmak için. Bir kumbarayı bulursun. Bir kumbaranın değerini beş ile çarparsın. Tamamını bulmuş olursun. beş üzeri iki idi. Şu beş, şu önemli. beş üzeri üçün yüz yirmi beş. Dördüncüsü üstün üstü çarpılı kuralını bilmen lazım. beş üzeri on iki. beş üzeri on iki. beş üzeri bir ve beş üzeri ikiyi çarptık. beş üzeri on beş yaptı. Üstleri toplamış olduk. bir, iki ve on iki. O zaman geçiyorum. Evet, ondalık gösterimin onun kuvvetlerine göre çözümlemede var mı problem? Ama yapalım. Yapalım ama. Nasıl yapıyoruz? Şöyle. Onun kuvvetlerine göre çözümleyiniz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ondalık adı üstünde. Şimdi basamaklar vardı ya. Şu birler basamağı. Onlar basamağı. Daha sonra virgülden sonra yani virgülün sağındaki onda bir, on üzeri eksi bir yani. Daha sonra onda e, yüzler onda yani yüzde birler basamağı on üzeri eksi iki. Binde birler basamağı on üzeri eksi üç diye gidiyor. on üzeri eksi dört. Hani şöyle düşün. Tam sayılar vardı ya yedinci sınıfta. Eksi bir. Şu tarafta. Şurası sıfır mesela. Şurası artı bir, artı iki dersen artı üç. Şurası eksi bir, eksi iki. Eksiler böyle gidiyordu. Bu tarafta da artı dört artılar gidiyordu sırasıyla. Şimdi evet. Yapmak isteyen evet. İstek attım Kübra.
Ee, hocam şimdi e, yirmi altı virgül yedi yüz otuz sekiz. Hocam sekiz on eksi üç olur. Hocam üç on eksi iki olur. yedi on eksi bir olur. altı on üzeri sıfır olur. iki on üzeri bir olur. Hocam çözümler sekte. Hocam kete atayım mı isterseniz?
Yok, ben yapayım bundan sonraki kısmı. Teşekkür ediyorum.
Tamam hocam.
Şimdi şöyle yazdın yazılıda. Ne dedik? Birler basamağı. Onlar basamağı. Şöyle başla. iki çarpı on üzeri bir.
Artı altı çarpı on üzeri sıfır. Çünkü birler basamağı ya. Şu altının bulunduğu kısım. E bir nedir? on üzeri sıfır eşittir bir. Sayı üzeri sıfır birdir. Virgülden sonra kısım için yedi çarpı on üzeri buraya eksi bir alıyorum. Artı üç çarpı on üzeri eksi iki. Şura içinde eksi üç. sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Evet. Onun kuvvetlerine göre çözümleyiniz derse bu şekilde çözümleyeceğiz. Tamam mıyız? Yiğit anladın mı? Anladım Yiğit. Var mı sıkıntı? Tamam. Ne yapıyoruz? Bir daha özet geçersek. Birler basamağı olduğu için on üzeri sıfır. Bak şimdi şu sayı doğrusunu aklına getirsin yazıldı. sıfır. Eksi bir bak. Eksi iki gidiyor. Artı bir. Artı iki gidiyor. Şurayı ne yaparsın? on üzeri sıfır. Şurayı on üzeri bir ile. Şu kısmı on üzeri eksi bir. Şu kısmı on üzeri eksi iki. Şu kısmı on üzeri eksi üç diye yazarsın. Yani virgülün öncesini on üzeri sıfır, on üzeri bir böyle böyle gidiyor. Ve oradaki sayıyla çarparsın. Virgülden sonraki de on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki diye gidiyor. Mantık bu şekilde. Bir diğer sorumuza bakalım. Yapalım. Şöyle yapıyoruz bakın. Şimdi önce burada bu sayıdan büyük en küçük doğal sayı bulunur diyor. Şimdi şurada ne var? Alalım bunu bir inceleyelim. sıfır tam işte onda yüzde binde altı yüz seksen üç. Normalde ben bunu kesin nasıl yazarım? altı yüz seksen üç bölü bin şeklinde yazarım. Şimdi şurada ne var? on üzeri beş. on üzeri beş dediğimizde şurada ne var? Normalde on üzeri üç değil mi? Şimdi bunlar sadeleşir. on üzeri iki olur. altı yüz seksen üç çarpı on üzeri iki olur. altı yüz seksen üç, iki, on üzeri ikinin iki tane sıfırı var. bir, iki. Şimdi bu sayı bu. altmış sekiz bin üç yüz sayı. Bu sayıdan büyük. O zaman bir ekle. En küçük doğal sayı bulmak için. altmış sekiz bin üç yüz bir deriz. Evet. Var mı anlamayan?
Evet. Mantık bu. Evet. altmış sekiz bin üç yüz bir diyenler olmuş. Doğru. Evet. Bir kenar uzunluğu verilen karenin alanını santimetre kare cinsinden bilimsel gösterim olarak bulmuş. bir santim on milimetre olarak söylemiş. Şimdi ne yapacağız biz? Santimetre kare. Şimdi o zaman milimetreyi burada bir kenar milimetre ise santime çevireceğiz. Nasıl? Ona bölerek. Şimdi santimden milime gidince on kat on kat olduğu için çarparsın. Milimden santime gideceğini sen ona bölersin. Ben bunu üslü biçimde nasıl yazarım? altı çarpı on üzeri virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, üç. Ve bir de bunu ona böleceğim. Eksi üçten biri çıkar. Eksi dört olur. ona böldük ya. Şimdi ne, ne dedi? Alanı. Şimdi biz bunu bulduk. Santime dönüştürdük. Alanı nasıl buluyoruz karenin? İki kenarı çarparak. Yani A ile A'yı çarp. A kare. Karesini alarak. O zaman karesini alalım. altının karesi on üzeri eksi dördün karesi. altının karesi otuz altı. Üssün üssü çarpılır. Bak üssün üssü çarpılır. Yani eksi dört ile iki çarpılıyor. Eksi sekiz oluyor. Buraya kadar anladık mı? Şu bir kenardı. Santim cinsinden çevirdik. Milimetre cinsiydi. Santime çevirdik. Karenin alanı A kare olduğu için karesini aldık. altının karesi otuz altı. on üzeri eksi dördün karesi on üzeri eksi sekiz. Şekline getirdik. Şimdi bunu bilimsel olarak, bilimsel gösterimde önemli olan şu on üzeri olan sayının bir ile on arasında olması. Şimdi otuz altıyı küçülteceğiz. Şimdi otuz altı çarpı on üzeri eksi sekizi şu şekilde küçülteceğiz. Şunu bir basamak küçültmek demek, şunu bir basamak yükseltmek gerekir. Zıtlar yani. O zaman üç virgül dört çarpı on üzeri, bunu bir basamak küçülttük, bunu bir basamak arttırdık. Eksi sekiz artı bir, eksi yedi olur. Bilimsel gösterimi bu. Evet. Evet. Yapanlar birkaç kişi yapmış. Evet, yapmış mıydın Damla? Bu şekilde. Evet.
Şimdi bir daha anlatıyorum. Damla. Bu milimetreyi santime çevirmek için ona bölmem lazım. Bu nedir? Ee, altı çarpı on üzeri eksi üç. Değil mi? Virgülden sonra üç basamak var ya. E, ona bölmek demek on üzeri bir. O zaman üstler çıkarılır. Tabanlar aynı. altı çarpı on üzeri eksi dört. Bu bir kenarı. Karesini alırım. otuz altı. altının karesi. Bir de buranın karesi. on üzeri eksi sekiz. Şimdi bunu bilimsel olarak yazman için ne yapman lazım? Şu otuz altıyı küçültmen lazım. Bir basamak bunu küçültürsen bu yan tarafta onun üzerine bir basamak arttırman lazım. üç virgül altı çarpı on üzeri eksi yedi olur. Mantık bu. Anladın mı Damla şimdi? Var mı sıkıntı? Anladın mı Damla? Geliyor mu sesim?